Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Selamlar herkese. Metin2 Marmara'nın yeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dop dolu bir içerik sizi bekliyor. Emin olun video atmadığım günlerimin telafisi olacak video. Hem uzun olacak hem de dolu dolu olacak. Bu videoda da ticarethanesi olacak. Arkadaşlar bu arada bir tane profesyonel video editörü arıyorum. Bilginiz olsun. Bir iki tane ufak projem var. Eğer bu işle uğraşan varsa benimle iletişime geçebilir. Ben şimdi sizi video ile baş başa bırakayım. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi 3 parça item alıyorum. 2 tane zümrüt cevheri, bir de gümüş kolye alıyorum. 1500 ip sadece, başka bir şey yok. 2 tane de zümrüt verecek. Şu 170M. Hani şuradan 30M'lik bir karımız olacak. Başka bir karımız olmayacak. Maksat arkadaşın işi görürsün. Benim pazarımda çeşit olsun. Hayırlı olsun. Arkadaşlar 2 tane 7 efsun değişmelik titan buldum. Bunları alacağım. Şöyle değil mi? Aynen. Ya bunlar her halükarda satılır 1.25'e falan. Şöyle şunu da koyayım. Pardon. 1.25 1.25 tamamdır. Selamlar arkadaşlar. Şimdi bugün bayağı dışarıdaydım. Şimdi evime geldim. Pazarımızı kontrol edelim. 25 wonluk satışımız var ve bir sürü itemimiz var arkadaşlar. 40, 47, 51 wonumuz var. 52 won diyelim hatta. Ve baya baya itemimiz var. Ben şu pazarı çıtından bir toplamak istiyorum. Ben şu pazarı bir toparlayayım. Açacağım şimdi kaydı. Tamam arkadaşlar, pazarı toparladım. Yani bir 70 wonluk falan, yanlış saymadıysam 70 wonluk falan bir itemimiz var. 60-70 wonluk. Şimdi ben bu won'u bir şekilde ezeyim. Bir şey olursa açacağım kaydı. Arkadaşlar şimdi toplu ölümcüller aldım. Tanesi 12.5M'den aldım. Sağ olsun arkadaş PM attı Yunus Bey. Tanesi 12.5M'den verdi. Şurası işte 50M. Bizim satışımız ise 80 olacak. 30M'lik güzel bir karımız olacak. Arkadaş 3 tane daha zırh verdi. Sura'nın ve ninjaları 10M'den verdi bana. Bunları da 13-14M'den atarız pazara. Bir tane daha mı var? Tamam, ben arkadaşlar bunları alayım. Hani ufak da olsa bir karımız olacak bunlardan. Birazdan pazara atarız. Arkadaşlar bir tane ölümcül buldum. 15 ateş, 15 STR'si var. Taşsız artı 9 ölümcül. Bunu kaça atayım? 1.35'ten atayım. Bu satılır. Şöyle şuraya 1.35'e, hatta 1.30 at gitsin. Şunları da kaça aldım ben? 12.5 aldım. Bunları da 19.99'dan atacağım. Hızlı gitsin.
Bunları da 18.88'den atacağım. Şöyle. Bunu da 18.88'den atacağım. Tamamdır. Ben item bakmaya devam edeyim. Arkadaşlar iki tane abonos küpü alıyorum. Sadece 20 eşyaları var. 20 won veriyorum ikisine. Bunlardan birer won karımız olur. Arkadaş sağ olsun, eğer bu seriyi kullanacaksan veririm sana dedi. Teşekkür ettim kendisine. Şimdi bunun hiçbir şey yok. Bakayım doğru değil mi? Aynen, sadece 20 eşyası var. Bunda da çıtır bir efsun var. Hani 6 ölümsüzle 11 ok falan var. Bunu da 25'e atarız. Hani gelirse 25'em de öyle gelsin. Şimdi pazara devam edelim. Arkadaşlar bir tane kalkan buldum. Şöyle göstereyim size. Bu mu? Sersem 20 ölümsüz 6 çevik 6.75. Biz bunu 8'e satarız. Hatta 8.5'a bile zorlarız bunu. Bunda ne varmış? Geçelim. Ben bir pazarına bakayım. Ona göre kayda gireceğim şimdi. Arkadaşlar şöyle bir cennet bilezik buldum. Şunu bir çekeyim size göstereyim. 5 EP absorbe, 2000 EP, 15 şimşek, 20 şeytan, 15 de STR'si var. Ya ben bunu 20'ye satabileceğime inanıyorum. 14 won'a aldık. Hani ucuz geldi bana nedense. Ben şimdi bir de şu cennetin fiyatına bakacağım. Olmadı yan çardan çekeriz. Bu arada paramız bitmiş. Nereye çekiyoruz anasını satayım? Ne çok bitti ya para. Ha, şunu da alayım. Yani çabuk bitti <laughs> paramız. Ben biraz daha pazarına göz gezdireyim. Belki bir şeyler daha denk gelir. Bir şey görürsem zaten açacağım kaydı şimdi. Arkadaşlar arkadaşım pazarında başka bir şey göremedim ama ben bunun efsununu gerçekten beğendim. Hani kullanıcı gözüyle bakıyorum. Tam anlamıyla sürgünlük ya. Çıtırdan 15 STR'si de var. Şunu bir 22'den pazara atalım. Bir denememizi yapalım. Yani satılır belki. Şunu da kaça atalım? Bunu da 8.50'ye atalım. 8.50'ye atalım. Hani 12 canlılığı falan fistan bir şeyleri var. Satılırsa güzel bir karımız olur. Ben biraz daha item bakayım. Fazla zaten paramızı bitirdik neredeyse. Arkadaşlar bir iki parça item buldum pazarda. Şu sersemli beşgeni çekeyim. Şu 15 ateşli kaskı da çekeyim. Bu neymiş? Sadece 20 XP'si var. Bunun nesi var? Bunun da 20 XP'si var. Yok. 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 Tamam, başka bir şey yokmuş zaten. Şimdi aldığımız itemleri göstereyim şöyle. Şunu 1.22'ye aldık. Bunu 2 won'a atacağız pazarımıza. 3 onluk da satışımız olmuş. Güzel. 2. Bunu da 1.17'den, pardon 2.17'den atalım gitsin. Niye atamıyorum?
Tamamdır. Arkadaşlar bir tane 20 emiş kuşak buldum. 6 ortalama 4.50. Para yok ki. Bir dakika, satış olmuştu demin. Şahin kalkan gitmiş, tamam. 4.50 biz bunu 5 won'dan satarız her halükarda. Bakayım başka bir şey yok galiba bu arkadaşın pazarında. Aynen yok. Tamam. Bunu da 5 won'la atalım pazarımıza şöyle. Şuraya atayım. 5 won'la atalım. 50 emlik bir karımız olur burada. Arkadaşlar 164 eme şöyle birkaç parça item alıyorum. İki tane de 164 eme alıyorum. Arkadaş önden yangını verdi. Bir de <laughs> altıma vereceksin. O kadar. Şöyle söyleyeyim. 180 M şunlar ediyor. Bunlar da bize komple kar kalıyor. Teşekkür ederim. Ya hatta şöyle hesaplayayım. 165 M, 175, 185, 195, 205, 215. Hani 40 M'lik bir, yok pardon 50 M'lik bir karımız oldu. Hayırlı olsun. Selamlar. Şimdi çarıma girdim. Kayda girmedim ama biraz sesim kötü <laughs> çıkıyordu sabah sabah. İtem bakmaya başladım ama hiçbir şey bulamadım. Sadece şu Bambo dedesi ayakkabısını buldum. 1500 IP 5 kritik 3 ona koymuş. Emin olun pazarı şu an sizinle ilk defa açıyorum. Geceden beri ne yapmışız? 17 wonluk satışımız olmuş. Çok güzel. Şunu da pazarımıza atalım. 3.60'dan atacağım. Şimdi 23.5 wonumuz var. Biz bu parayı bir şekilde ezelim. Güzel. Biraz itemlerimiz gitmiş. Abanozlar duruyor. Cennet duruyor. Şunları da düzelteyim ben. Geliyorum şimdi. Arkadaşlar bir tane dolunay buldum. Artı 3 ateş elementli 39 ortalama. 8.5. Şu an bu ortalamalarda ateş elementli en yakın yani kaça var? 38'e 10 won'a var. 39 da var 10 won'a. 8.5 biz bunu kaça atalım? Şöyle 9 9.40 yok. Yani 9.44'ten at gitsin. %10, %12 gibi bir karımız olacak. Ben pazarda bakıyorum ama item bulamıyorum. Bari şu parayı da bitireyim. Ana çara geçeyim ya. Arkadaşlar şimdi P6 bir pazar buldum. Şöyle size göstereyim. 25 karanlıklı buz tılsımı koymuş 4.85'e. Biz bunu 7 won'a her halükarda satarız.
Nerede? Gözüm görmüyor. Ha, burada. Hı. Arkadaşlar bunu biz sattık zaten. 10.25 pardon 11.25'e sattık. Bunu alacağım. 12 won'a atacağım bu sefer. Para yok ki. Bakayım pazarda satış vardı en son ama. Çok güzel. 16.5 wonluk satışımız olmuş. Şunu alalım. 12'ye atarız. Bunu 2.50'ye koymuş. Pahalı. Pahalı. 20 şeytan 10 ölümsüz. Pahalı. Yani bu 3 10'a gidebilir. Beklesin elimizde. Sorun yok. 15 ateş. Gerisi boş. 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 Tamam. Şimdi pazara birlikte atalım sizinle arkadaşlar şöyle. Şöyle 12.50'den atacağım. 2 wonluk güzel bir karımız oldu. Bunu da 350'den atacağım. Yani 38 level bilezik, yani yüksek değil. Bunu da 7 won'a atacağım. Ya da 6.75'e atayım. 6.75'e atalım. Başka bir şey var mı? Bunu da 3'e at gitsin. Bu nereden geldi bilmiyorum. Bakayım 7, 6.75, 3.50, 12.50, 11. Tamamdır. Arkadaşlar toplu itemler alıyorum. Toplamda 9 won veriyorum şuraya. Ben şimdi size göstereceğim. 15 rüzgar, 15 ateşli bir yin yang aldım. 20 şeytan, 10 ölümsüzlüğü bir kaplan kalkan, 6 kötü ruh. 20 şeytanlı bir tane abonos küpe, 19'a 6 bir hakim kuşak. Bir de şöyle değişmelik bir bilezik aldım. Yani şuranın bize maksimum getirirse 11 won olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi demin item aldım. Ana karakterden item aldım arkadaş. Bagcamu'ya geçiyor diye son itemlerini getirdi bana. 417 M'ye alıyorum. Satışımız da 500-510 M gibi olacak. Hani öyle ciddi bir karlı bir alışveriş değil. Ama olsun. Şurada bir şeyler daha vardı. İki parça. Ok dişi bir de zem vardı. Teşekkür ettim kendisine. 7M daha vereceğim. 417'yi aldım çünkü. Şöyle 7M'ini de vereyim arkadaşa. Şimdi ben bu arkadaşa 7M'ini daha vereyim, geliyorum. Tamam arkadaş bineği de veriyor. Demin 7M verecektim. 3M'e de bunu aldım. Şimdi aldıklarımı göstereyim size arkadaşlar. Artı 9 düz abanos küpe, artı 7 düz abanos küpe. Artı 6 gümüş bilezik, 4 tane geçit bileti, artı 9 beşgen düz, artı 8 beşgen düz. 5 efsun değişmelik alaycı kask, artı 9 gümüş küpe. Şu inciler bunlar çöp zaten. 38 tane ok dişi, 29 tane zen, bir de bu. 417, 420 M aldık. Buraya satışımız maksimum 520-530 bandında olacak. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar bayağı bir uzun süre işim vardı, bilgisayarda değildim. Demin aldığımız itemleri pazarımıza atacağız. 770 M'lik satışımız olmuş ve itemlerimizin neredeyse tamamı duruyor. Yaklaşık 90-100 wonluk itemimiz var pazarda.
Kaydı izleyeceksiniz zaten bu kayıttan önce. Demin yan çardan 8 won'a mı 9 won'a mı ne? Şimdi kaydına bir bakayım hatta. Tamam, video kaydını izledim. Toplamda 9 won almışım kötü ruh dahil. Kötü ruhu satın almayacağız çarımızdan. 8 won vereceğiz çarımıza. Nerede? Lan çarım nerede? Ha, burada. Şimdi 8 won'a demin aldığım itemleri bu çara aktarıyorum. Şöyle, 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 şöyle. Başka bir şey yoktu galiba. Bakayım bir. Tamam, bir de kötü ruh almışız. Toplam 9 won vermişiz. Şimdi ben 8 won'a bu itemleri alacağım. Zaten bu çar adını aldım. Şimdi bunları pazarımıza atacağız. Baya güzel bir ticaret döndü. Şunları da bölüp bölüp atacağız. Zenleri de aynı şekilde. Şöyle zenleri de aynı şekilde. Ben bunları pazarıma atayım. Pazarı düzenlerken kaydı açacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi itemleri attım ben pazara. Toplamda 4 won 30 M ve yok 12 won 30 M verdim ben şuraya komple. Burası satıldığı takdirde bize, ben bir hesabını yapayım. Arkadaşlar şimdi hesapladım. Yani ork dişleri, şu itemler vesaire komple satıldığı zaman kaça aldık biz? 430 artı 8, 12.30 aldık. Satıldığı zaman şu zenler, ork dişleri vesaire hepsi bize 15 onluk bir gelir elde etmiş olacak. 2.5 onluk temiz bir kar edeceğiz. Hayırlı olsun. Ben daha şunları atamıyorum çünkü won uyarısı veriyor. Pardon, yank uyarısı veriyor. Satıldığı zaman koyarız. Arkadaşlar 48 tane güneş ceketini 17'me buldum. Bunların fiyatı bu değil. Şuraya ben 9'a koymuşum. Ben bunun 10'lusunu 10M'den atayım gitsin. O bayağı bir kese atmışlar. Fiyatı değişmiş. Ama bunu bulduğumuz iyi oldu. Buradan da temiz bir 25-30 M'lik bir karımız olur. Arkadaşlar şöyle çıtırından küçük çarım için alıyorum bu arada yine. Ne aldım size göstereceğim. Bu arada üstüm tam doldu. Tam anlamıyla doldu. Arkadaşlar 9M daha vereceğim. Ne aldığımı göstereceğim size. Verme, verme, verme. Verme. Üstüm dolu. Şimdi arkadaşlar 10 yeri 8 zeka 6 güçlü bir tane Şahin kalkan aldım. Şöyle göstermiyorum bir dakika. 1500 EP 10 kılıç 15 çiftel bir artı 9 inci kolye aldım. Şöyle 20 ölümsüz tek efsun bir beşgen. Altın bezeli ayakkabı aldım. 1000 EP 15 pençe 15 kılıç 6 ok. 15 rüzgarlı değişmelik artı 4 taşlı kaplan. 1500 EP 15 bıçaklı. Bu da hani çıtır alan olur bunda. Bir yin yang aldım.
Şu şebnemleri verdi. Bunlar para etmiyor. 52 tane saldırı iksiri verdi. Bunlar ne kadar ediyordu? 20 M falan. 6 tane zen verdi. Başka da bir şey vermedi galiba. Bakıyorum başka bir şey vermedi. Yani şuradan bizim maksimum karımız 1,5 won falandı. Bunları da küçük çar için aldım. Küçük çarım satış yaptığı zaman oraya satacağım. Yani yan tarafa aktarım yapacağım. Selamlar, günaydın. Şimdi çarımıza girdik. Bakalım dünden beri ne yapmışız. Çok güzel. 48 won satış yapmışız bunda da. İtemlerimiz hala duruyor geneli. Şimdi dün aldığım itemleri, satın aldığım itemleri bu çardan satın alacağım. Parça parça gidelim. Ben WordPad'i açtım çünkü kaç aldığımı hepsini yazmıştım. Şimdi şu kolyeyi 2 won'a aldık. Şu iki parçayla birlikte 3 won oldu. 3 won'a aldık. Bunu 1 won'a saymıştık. 4 won. Bunu 2 won'a saymıştık. 6 won. Şunu 2 won'a saymıştık. Kaç etti? 8 won. 8 won. Şunu 1 won'a aldık. 9 won. Şunu 1 won aldık. 10 won. Şunu 1,5 won'a aldık. 11,5 won. 11,5. Şuraya 12'ye tamamlayayım. 12'ye nasıl tamamlayacağım? 11,5. 12. Şöyle 12 won'a aldık burayı. Hepsini de zaten kaydını izleyeceksiniz. Kaç aldım hepsi görünüyor. Şöyle göstereyim. 1000 EP 5 kritik, düz kolyeler, işte değişmelik çıtırından 1500 EP'li bir tane yin yang, 19 emiş kuşak, 10 yere 8 güç, 8 zeka 6 güçlü bir şahin, 1500 EP 3 efsun bir bambu, 1000 EP altın bezeli ayakkabı, ok dişi, işte 1000 EP değişmelik bir tane tahta kolye, bir de artı 7 tahta kolye. Bunları satın aldık. Son olarak şunları da almıştım. Bir dakika, nerede? Hı. Şunu kaça saydım ben? 40 eme falan saymış olmam lazım. Bunu not almamışım. 40 diyelim. Hani 40'a koyacağım zaten pazara. Bunu 20 eme saydım. 40, 60. Hadi şunu da 40 sayalım. Öyle bir şey saymıştım. Bunlara da bir won verelim. Şöyle. Şimdi bunları pazara atayım ben. Hemen yanınızda pazara atayım. Zaten aldığımız fiyatlar belli hepsi. Şimdi şu kuşağı 2 won aldık. Bunu 2.60'a atacağız. Yani hatta 2.75'e atalım. 2.85'e atalım dur. Ha, şey yapamıyorum. Ben bir yangı halledeyim geliyorum hemen. Geldim şimdi dedim Yangı won'a çevirmeden belki biraz balık bulun dedim. Bulamadım. Hani boşuna paramız çöp olmasın dedim. Şunu 2.85 atalım. Bu satılsa çok güzel bir karımız olur bundan. 85 emlik. Şunu kaça atalım? 2.88'e at gitsin. Bunları 50M'den almıştım. En son piyasası 60 M'de. Hatta bakayım 2 dakika. Bakıyorum hemen. Ne kadarmış? 70 M olmuş. Tamam. Çok güzel. Bunların fiyatını hiç bozmadan şöyle şöyle atalım. Bunlar da satılırsa güzel. Bunu 2 won'a aldık. Bunu ben 3 won'a atmak istiyorum. Yani belki bir tık da pahalıya gidebilir. Olsun. Biz 1 won karımıza bakalım. Şöyle çift savunmalı, hatta 36 savunmalı bir altın mezeli almıştım. Bunu 1 won'a aldım. Bunu 1.95'ten atalım pazarımıza şöyle. Şöyle bir tane düz tahta kolye almıştım. 1000 EP. Bakayım bunların piyasası alemde. İnanın her şeyin piyasası her gün değişiyor. Yani inanılmaz karışık bir piyasa şu an. Yani böyle bir yarım saat, bir saat bakma bile değişebiliyor. Tamam gördüm. Bunu da 1.15'e falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bakarım birazdan. Bunu da 2 won'a atalım. Bunu da 2 won'a atacağım bu zırhı. Şöyle atayım. Bambuya bakalım. Ben bunları parça parça size göstereyim. Yani kaça aldım, kaça sattım görün diye. Sürekli yorum atmışsınız. Hani bazen hızlı koyuyorsun, fark edemiyoruz diye. Ben şu an yan çardan da bir yandan fiyatına bakıyorum. Biz bunu kaça atalım? 1.50'den atalım. Biz bunu 1 won'a aldık. Bunu da 1.50'den atalım. Şöyle. Tamam. Şunu 40M'e almıştım. Şunu 50M'den bir satmaya çalışayım. Yani 10M'de 10M'dir. Şunu da 25'e mi 40'a mı ne aldım? Bunu da 40'a atalım. Şunu da 4M'e atalım. Şunu da 25M'e atalım. Şöyle. Başka bir item kalmadı. Tamam. Pazarımızı ağzına kadar doldurduk çıtırından. Şimdi ben item bakayım. Arkadaşlar bir anons geldi. Hemen topluyorum burayı. 12 tanesi bir won'a okeyler koymuş. Çok ucuz. Bunları hemen çekelim hızlıca. Şu gümüşleri de alacağım. Çok ucuza koymuş. Şunu da alacağım. Gümüş okeyleri indirelim hemen. Şu ok dişleri çok güzel kar bırakacak. Umarım çekebilirim. Şöyle hızlıca çekelim hemen. Hızlıca ne varsa. Yani tanesini 2M'e koymuş. Bunlar tanesi 2,5-3M'e gidiyor. Şöyle hızlıca indirelim. Şunları alacağım. Paramız kalmayacak gibi duruyor.
Şunu çek, şunu çek, şunu çek. Şunu da çektim. Çekemedim. Bu ne kadarmış? 89 tanesi 62 M. Tamam, bunu da alalım. Arkadaşlar çok güzel oldu bu. Bunları şimdi 11'li yapacağım. Bir paketi bize kar kalacak. Çok tatlı oldu. Şimdi ben bunları 11'li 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 yapayım. Şu okeyleri de birleştireyim. Altın okeyleri pazarıma atayım. Çok güzel oldu. Paramızı hemen çabuk bitirdik. Şimdi ben bunları düzenleyeyim, geliyorum. Şimdi arkadaşlar hepsini böldüm, topladım bir araya. Buradan bir paket gümüş okey karımız var. Şöyle koyayım hatta. 11'li böldüm hepsini. Şunu kaça atacağım dedim ben. Bakayım tekrar. Hiç alıp satmadığım için fazla altın okey. Bakalım. Altın okey kaçlısını koymuşlardı. Hemen bakıyorum. Bunu da 4 won'a atacağız. 12 tanesini biz kaça aldık? Aynen. Bir tane orada okey karımız var. Şunları 5 won'a atacağım. Bu çok güzel oldu bizim için. Şunları ikişer won'dan atacağım. Şöyle. Gümüş okeylerimizden de atacağım. Şöyle dolduralım. Pazarımız tam anlamıyla doldu. Çok güzel oldu bizim için. Bu itemleri bir seferde bulmak. Tamamdır. Hayırlı olsun. Pazarımız tıka basa doldu. Selamlar. Şimdi çarıma girdim. Biraz uyuyordum çocuklarımla. Şimdi çarımızı kontrol edelim. 22 won satışımız olmuş ama bunun zaten 12-13'ü şeyden geldi. Gümüş okeylerden geldi. Yani sadece bir wonluk bir karımız var burada. Şimdi şu ok dişlerini hemen satmak istiyorum. Onlar bir gitseydi iyiydi. Şimdi ben biraz pazar yapayım. Elimizde bayağı 50 titem olmaya başladı. Şimdi biraz pazar yapayım. İnşallah bir şey bulurum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.